Bidatçı hakkında Müslüman ya da kafir, mümin ya da fasık hükmünün verilmesi iki şeye bağlıdır. Bir, bidatın kendisinin incelenmesi ve bidatçının durumunun incelenmesi. Adamdan bidat sadır oldu. Bu nasıl bir bidat? Önce onu tespit edeceksin. Dinden çıkaran mı, çıkarmayan mı? Cehaletin dahli olan bidat mı, olmayan mı? Onu tespit ettiğin yetiyor mu? O şahıs gündeme gelir. O şahsın durumu ne? Mesela diyelim ki bidat dinden çıkaran bidat ama yapan deli. Yapan buluğa ermemiş veya yapan cahil. O zaman bakın dikkat edin, diyoruz ki bidatçı hakkında Müslüman ya da kafir, mümin ya da fasık hükmünün verilmesi iki şeye bağlıdır. Bidatın kendisinin incelenmesi, iki, bidatçının durumunun incelenmesi. Bunun izahı şudur. Bidat ya küfre sokan bir bidattir ya da küfre sokmayan bir bidattir. Küfre sokan bidat da iki kısımdır. Birincisi, mükellefin cehaletinin ya da tevilinin özür olarak kabul edildiği bidat. İkincisi de cehaletin ve tevilin özür yani mazeret kabul edilmediği bidat. O halde bidatı kendi içerisinde şöyle üç kısma ayırabiliriz. Bakın bir, öyle bidatler vardır ki kardeşler, kelime-i şehadetin ifade ettiği lugavi zahir manasına birebir zıt aykırı olan. Mesela kelime-i şehadetin zahir lugavi anlamı bizden ne istiyor? Diyor ki Allah var, ona inanacaksın diyor. Eyvallah. Ama bu Allah öyle bir Allah ki ondan başkasına ibadet edilmez. Sen de tutuyorsun diyorsun ki Allah'tan başkasına ibadet edilir. Bu ne demek? Bu şehadetin zahir anlamına, sözlük anlamına birebir ters. Bunda cehaletin dahli var mı buna? Yok. Bir insan dese ki Allah yok. Bu şehadetin lugavi anlamının zahir anlamına ters mi? Ters. Bir insan dese ki evet ben şehadeti getiriyorum ama Peygamber Muhammed değil. Bu ters mi birebir? Peygambere itaat edilmez. Bu ters mi birebir? İşte bunlar cehaletin dahli olmayan hususlardır. Bunlar da direkt insanlar tekfir edilir. O halde bidatın üç kısmı vardır. Bir, kelime-i şehadetin ifade ettiği manaya apaçık aykırı olan bidat. Yani küfre sokan bidat. Bu bidate sahip olan biri özrüne, mazeretine bakılmaksızın bizzat ne yapılır? Tekfir edilir. Kelime-i şehadetin ifade ettiği yani delalet ettiği manaya zıt olup hakkında kesinlikle hiçbir özrün, mazeretin geçerli olmadığı hususlar ise kelime-i şehadetin lazımı yani zorunlu manalarına değil, anlaşılan lugavi manalarına ters düşmesidir. Mesela şehadetin bazı gerekleri var, doğru mu? Mesela ne gibi? Bir insan dese ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bu insan neyi yapması lazım? Allah'tan başkasına ibadet etmemesi lazım. Ama gitti Allah'tan başkasına ibadet etti. Yani kabir sahibine kurban kesti. Sizce kardeşler bu adam Bu şehadetin lugavi zahir anlamına ters hareket etmiş midir? Hayır, etmemiştir. Neden? Çünkü zahir lugavi anlamında yok ki Allah'tan başkasına kurban kesmeyeceksin. Sadece ibadet etmeyeceksin var. Doğru mu? Bakın lafzın dışına çıkmayalım sadece. Hiç lafzın dışına çıkmayalım. Zahir lugavi anlamını alalım. Bir insan geldi Allah'tan başkasından yardım istedi. Bu adam şehadetin lugavi anlamına birebir zıt amel mi yapmıştır? Yoksa içerisinde amel diye bir ifade var bu şehadetin ama onların cüzlerini bilmek sadece o zahir manadan anlaşılmaz. Bana yeryüzünde tek bir insan getirin, ben şehadeti okuduğumda onun içerisine giren tüm ibadetleri anlayayım diyen, anlayamayacağına göre demek ki zahir manasına birebir delalet etmiyormuş. Mesela kabirdeki bir adama kurban kesmek. La ilahe illallah'ın zahir delaletine, lafzının zahir anlamına muhalif değil. Birebir muhalif değil. Lazemi olarak, gerek olarak diyelim muhaliftir diyebilirsin bir cihetten kısmen. Ama kimse gelip de şöyle diyemez. Ben La ilahe illallah Muhammeden Resulullah bu kelimeyi duyduğum zaman namazın ibadet olduğunu anlarım. Kabirdekine kurban kesmenin ibadet olduğunu anlarım. Allah'tan başkasından yardım istemenin ibadet olduğunu anlarım diyemez. Dolayısıyla böyle yapan lugavi manasına ters düşmüyor, tamam. Dolayısıyla öyle bidatın öyle çeşidi varmış ki neymiş bu? Şehadetin zahir, lugavi anlamına birebir ters olanlar. Bunlarda cehalet asla özür değil. Bir insan geliyor diyor Allah yok. Geliyor diyor peygamber yok. Tamam? Gibi. Allah'tan başkasına ibadet edilir gibi. Bunlarda asla cehalet özür değil. İkinci çeşit bidat, kelime-i şehadetin ifade ettiği manaya aykırı zıt olmayan ancak, yani zahir anlamına zıt olmayan ancak dinde bilinmesi kat'i olan hususlar. Mesela ne gibi arkadaşlar? Mesela bir insan şunu bilmesi lazım değil mi? Mesela Allah'tan başkasından yardım istenmez. Tabii bunun için doldurmak lazım. O uzun da Allah'tan başkasından yardım istenmez. İnsan bu dinde bilinmesi zorunlu olan meselelerdendir. Doğru mu? İnsanları tekfir edebiliyor musun bir insan cehaletinden dolayı? İcmaen edemezsin. Ehl-i sünnette icma var. Asla ve asla bir muhalefet yok. Muhalefet son zamanlarda çıkmış bir bidat muhalefettir. Ama ehl-i sünnette bu icmadır. Peki bu normalde şehadeti zedeler mi? Zedeler. Ama lugavi manasına mı ters? Zahir lugavi manasında var mı? Yani Allah'tan başkasından yardım istenmez şehadet getirdiğin zaman var mı böyle bir ifade burada? İşte bunlar özrün kapsamına dahil olan meselelerdendir. Bu tipten olan tüm meseleler cehaletin özrüne dahil olan meselelerdir. Üçüncüsü de diyoruz ki bazen de bidat ehlinin bidatı aslen küfre sokmayan bir bidattır. O zaman üçe ayırdık bidatı. Bir, şehadetin lugavi anlamına birebir ters olanlar. Bunlar ne? Burada cehalet özür Değil. İki, şehadetin lugavi anlamını zedeleyen ama zahir anlamından ilk bakışta anlaşılmayan, ancak belli bir ilme ulaştıktan sonra anlaşılabilen meseleler. Bunların hepsinde cehalet özürdür. İstisnasız. Yani adam gelse kabir sahibinden rızık bile istese, bana rızık ver dese bile. Çünkü yok, şehadetin lugavi zahir anlamında yok böyle bir şey. Bak şirki meselelerden bahsediyorum ha. Tamam. Şirki meselelerden bahsediyorum. İbadet tevhidinin şirki meselelerinden. Evet, üç de dedik, bazen bidat ehlinin bidatı aslen küfre sokmayan bir bidat olur. Bu da dinde kesin kat'i olan bir hususa aykırı olmayan bidattır. Bu tür bidata bulaşan hiç kimse ister tevil sahibi olsun, ister inatçı olsun tekfir edilmez. Ancak önüne kesin delil açıkça konulan ama buna rağmen açıkça ısrar eden ve inat eden kimse hakkında fasık hükmü verilir. Yani düşünün mesela dinden çıkarmayan bir bidat kim zikredecek? Dinden çıkarmayan bir bidat. Kandil kutlamak diyelim, değil mi? Mesela kandil kutlamak bir bidattır. Bu adamı tekfir edebilir misin? İstediğin kadar yapsın bu. Edemezsin. Hüccet ikame ettin. Sana göre onun bidat olduğunu sen adama ispatladın. Yine tekfir edebilir misin? Edemezsin. Haram işliyor. Bir insan hayatının sonuna kadar haram işlese ama bu haram dinden çıkarmayan bir haramsa bu adam kafir olur mu? Mesela düşünün. Ağır bir haram söyleyelim. Mesela ne? Riba. Değil mi? Adam hayatının sonuna kadar riba işlese kafir olur mu? Olmaz. Dinden çıkarmayan her bidat nedir aslı itibariyle? Haramdır, günahtır. Dolayısıyla ehl-i sünnette kaidedir. Bir insan ne kadar büyük günah işlerse işlesin, dinden çıkarmadığı müddetçe o adam nedir? Müslümandır. Sahabelerin içerisinde vardı adam her zaman içki içiyor, sarhoş. Değil mi? Ama aleyhissalatü vesselam o Allah ve Resulünü seviyor diyor. Yani tekfirine hükmetmiyor.